Görünen gerçek olsaydı bilime gerek kalmazdı. Dünyayı anlamak yetmez, onu değiştirmek gerekir. Tarihin tekerleği hep ileriye ve iyiye doğru döner. Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Cehalet, ayrıcalıklı sınıfın ustaca kullandığı bir silahtır. Lüks, doğal gereksinimin zıttıdır. Kapitalizm, gölgesini satamadığı ağacı keser. Hayvan olmak istiyorsan olabilirsin elbette. Bunun için insanlığın acılarına sırt çevirmen ve yalnız kendi postuna özen göstermen yeterli. Örümcek, işini dokumacıya benzer şekilde gördüğü gibi arı da peteğini yapmada pek çok mimarı utandırır. İnsanların varlığını belirleyen onların bilinçleri değildir. Tersine insanların bilinçlerini belirleyen onların varlıklarıdır. Din, bunalmış mahlukun iç çekişi, merhametsiz bir dünyanın ruhu ve aynı zamanda akılsız bir çağın aklıdır. Din, halkın afyonudur. Tıpkı bir dinde insanın kendi beyninin ürünü olan şeylerin yönetimine girmesi gibi, kapitalist üretimde de insanoğlu kendi elinden çıkma ürünler tarafından yönetilir. Daha iyi giysiler ile yiyecekler, daha iyi muamele görmek ve efendinin bağışladığı daha geniş bir toprağa sahip olmak, kölenin sömürülmesini ne derece ortadan kaldırırsa, ücretli işçininkini de işte o kadar kaldırır. Bir öğretmen, öğrencilerin kafasına vurmasına ek olarak okulun sahibini zenginleştirmek için de eşek gibi çalışıyorsa üretken bir emekçi sayılır. Baylar, soyut özgürlük sözcüğünün sizi aldatmasına izin vermeyin. Kimin özgürlüğü? Bu, bir kişinin bir başka kişi karşısındaki özgürlüğü değil, sermayenin işçiyi ezme özgürlüğüdür.
Toplumlar üstesinden gelemeyecekleri sorunları gündeme getirmezler. Cimri, aklını kaçırmış bir kapitalisttir. Kapitalistse aklı başında bir cimri. Fikir, çıkardan ayrı tutulduğu her zaman içler acısı bir başarısızlığa uğramıştır. Bir kimsenin özgür olarak gelişmesi, herkesin özgür olarak gelişmesinin şartıdır. Dünyanın bütün işçileri birleşin. Zincirlerinizden başka kaybedeceğiniz bir şeyiniz yok. İnsan doğaya ne kadar yabancılaşırsa o kadar toplumsallaşır. Ne kadar toplumsallaşırsa da o kadar kendine yabancılaşır. Okul sahibinin sermayesini sosis fabrikası yerine öğretim fabrikasına yatırmış olması hiçbir şeyi değiştirmez. Ne kadar azsan, yaşamını ne kadar az görkemli kurmuşsan o kadar çoksun demektir. Ve görkemli yaşamın da o denli büyüktür. Eğer sevgi üretmiyorsa yüreğiniz, başarılı bir üretici değilsiniz. Karşılığında sevgi uyandırmadan seviyorsanız, yani sevgi olarak sevginiz karşılıklı sevgi yaratmıyorsa, seven bir kişi olarak kendinizi sevilen bir kişi yapamıyorsanız, sevginiz güçsüzdür. İnsan gelişmesinin alanı zamandır. Dünyanın kurtuluşu sosyalizmdedir. Yalnız yaşayanlardan değil, ölülerden de çekeceğimiz var. Kapitalist üretimin en büyük engeli sermayenin ta kendisidir. Aşacağımız son kapitalist muhtemelen bize asma halatını satan kişi olacaktır. İnsanın kendi doğasına yabancılaşması kapitalist toplumun en temel kötülüğüdür. İnsanın kendi doğasına yabancılaşması kapitalist toplumun en temel kötülüğüdür.
Madem ki insanı biçimlendiren yaşadığı koşullar, koşullar en insani şekilde biçimlenmelidir. Filozoflar dünyayı yalnızca çeşitli biçimlerde yorumlamışlardır. Oysa sorun onu değiştirmektir. Makineler uzmanlaşmış emeğin isyanını bastırmak için kapitalistler tarafından işe koşulan silahlardır. İnsanların maddi yaşam koşullarını belirleyen onların bilinçleri değildir. Bu maddi koşullar onların bilinçlerini belirler. Ne var ki en kötü mimarı en iyi arıdan ayıran şey, mimarın yapısını gerçekte kurmadan önce onu hayalinde kurabilmesidir. Proletaryanın zincirlerinden başka kaybedecekleri şeyleri yok. Kazanacakları bir dünya var. Bütün ülkelerin işçileri birleşin. Hadi oradan. Son sözler yeterince doğru söz söylememiş aptallar içindir. Kitapları yalayıp yutmaya mahkum bir makineyim ben. Yoksulluğu azaltmadan zenginliği artıran ve suç işleme bakımından sayılardan daha hızlı artış gösteren bir toplumsal sistemin özünde çürümüş bir şeylerin olması gerekir. Dini ıstırap, hem gerçek ıstırabın ifadesi hem de gerçek ıstıraba karşı bir protestodur. Din, ezilenlerin iç çekişi, kalpsiz bir dünyanın kalbi, ruhsuz koşulların ruhudur. İşe fiilen başlar başlamaz artık emeği onun olmaktan çıkmıştır ve bunun için de bu emeğin şimdi işçi tarafından satılması söz konusu olamaz. Toplumun kalabalıkları ve onlar gibi düşünenler benim kitabımı okumasınlar. Hem ben ona hiç el sürmemeleri alışkanlıklarına uyarak eserimi yanlış anlamalarına yeğ tutarım.